Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Instagram'da profesyonel hesaba nasıl geçiş yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Kolay ve basit işlem arkadaşlar ama videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Hemen arkadaşlar videoya geçiyorum. Instagram'a öncelikle giriyoruz arkadaşlar. Burada sağ üstte panel var. Üçlü panel. Buna basıyoruz. Ve aşağıya indiğimiz zaman biraz iniyoruz. Burada hesap türü ve araçları diyor. Buna basıyoruz. Burada profesyonel hesaba geçiş yap diyor. Bunu seçiyoruz. Devam diyoruz. Burada çıkan her şeye devam diyoruz arkadaşlar. Geldiğimiz zaman burada kendinize arkadaşlar bir şey seçmeniz gerek. Ben dijital içerik üretici diyorum. Yani hesabınız diğer insanlara tanıtılırken orada sizin ne olarak göstermelerini istiyorsanız onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Hemen burada içerik üretici ve işletme diyor. Eğer hesabınız bir işletme hesabıysa işletmeyi seçiyorsunuz ama içerik üreticiyim ben. İçerik üretici diyorum. Burada hesaplar merkezini kullanarak girişleri paylaş diyor. Şimdi değil diyorum burada. Siz bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ilham al diyor. Diğer profesyonel hesapları takip ediyoruz veya onlarla ilgili mesela girdiğim gibi sağ üstte bastım. Bakın geçti arkadaşlar. Hedef kitleni büyüt diyor. Burada arkadaşlarınızı Instagram'a davet ediyorsunuz veya bir şeyler yapıyorsunuz. Kendini tanıt diyor ve reklamların nasıl çalıştığı hakkında bilgi al. Bunları yaptığınız zaman arkadaşlar hesabınız tam bir profesyonel hesap oluyor. Yani şu anda da hesabımız profesyonel hesap arkadaşlar. Mesela çıkıyorum. Bakın arkadaşlar çıktığımda şöyle aşağıya doğru indiriyorum. Profesyonel pano diyor. Yani hesabımız şu an profesyonel hesap olarak gösteriyor arkadaşlar. Tam adımları tamamladığınızda tamamen profesyonel hesap oluyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Tekrardan yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler.